Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Bayraklı. Bugün sizlerle e, Misi köyündeydik arkadaşlar. Görüyorsunuz, Misi köyündeydik arkadaşlar. E, bayağı video atıyorum. Aslında şey ama izlenmiyor ama nedense ben anlayamadım. Ama bir gün popüler olacağım, ben onu biliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim yanımda bir tane çakmak var. Ben bunları ayarladım. Yaprak koydum. Bir gemiye benzetmeye uğraştım. Sonrasında arkadaşlar buralarına bir şeyler yazmama gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu bildiğiniz oyacağız. Bir dakika. Bildiğiniz oyacağız arkadaşlar şimdi. Neyle oyacağız? Çakmak ile oyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oyma işlemimizi şöyle gerçekleştireceğiz. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde oyacağız. Şimdi arkadaşlar bu yaprağı bildiğiniz düzeltmeye uğraşacağız. Yakacağız kısacası bu yaprağı. Sonra gideceğiz şuradaki şeyden aşağı bırakacağız ve ne olacağını göreceğiz. Arkadaşlar bu gemiyi de yakmaya uğraşabiliriz. Şimdi arkadaşlar elimize çakmağı alıyoruz. Tabi bunu bir ufaksanız, on yaşınız altındaysanız bunu hiç denememesiniz. Ben bildiğiniz deney değil de işte saçmalık yapıyorum. Saçmalık demeyeyim de işte. Şimdi arkadaşlar biz bunu istediğimiz gibi şekillendirebiliriz. Arkadaşlar ben bunu şöyle yaka yaka şekillendireyim arkadaşlar. Bir dakika. Siz tam görmüyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Üfleyerek de yakıyorum. Bu tutuşunca tam yaş gibi bu yaprak. Şöyle. Sonrasında yavaşça üflüyorum ediyorum. Arkadaşlar ben bunu yapayım, öyle devam edeyim. Az az işlemimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Gemimiz kısacası dandrok gemi oldu arkadaşlar. Sonrasında ben bir gemilere bir eklentiler yapayım, bir dakika. Evet arkadaşlar şu anda bir tane delik açmış bulunmaktayız. Buradan su girecek ve güm. İlk başta bir gemiyi yakayım. Evet arkadaşlar az bir delikler attık işte arkadaşlar. Şimdisinde suya bırakma vaktimiz geldi. Ve iniyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ay videoyu şey yapalım. Bu çünkü daha bu gemimiz gelemeyecek. <laughs> Gel şuradan acayip bir su dolar da. Bir dakika arkadaşlar bir test yapalım. Evet arkadaşlar şuraya bağlıyorum.
Evet arkadaşlar, işimiz gerçekleştirdik. Buradan şimdi gemimiz burada, bildiğiniz şey yani. Ee, işte suyun tepesinde tutacak. Yani bildiğiniz bırakmayacağız. İlk önce bir test edeceğiz. Çakmağımız da arkadaşlar burada. Onu unutmayalım, dedemin çünkü. Bir bırakalım, telefon inşallah suya düşmez. E gerçi ama bak ben de bak burada su, suyun tutacağını pek zannetmiyorum da. Tut ama. Son yolculuğuna mı uğurlanıyor? Yoksa kalıyor. İnşallah kalır. İyi arkadaşlar, bayağı şeye bastırdık. Bakın arkadaşlar, bir yandan da içeriye sular mı giriyor? Evet, Titanic gibi batması lazım bunun. <laughs> Acaba bırakalım mı? Çok fazla su doldu. Bakın arkadaşlar, bildiğiniz. Çıkartalım bakalım, elinden kaçabilir mi? Oo, bildiğiniz kaçıyor arkadaşlar. Çok fena çünkü. Ah ah ah, içeri gitti. İçerisi gitti. İçerisi gitti. Bup bup bip bup. Buraya bırakamam ki telefonu. Evet arkadaşlar. Karaya çektik gemiyi. E, bakımlarını yaptıktan sonra tekrardan sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Hoppa. Arkadaşlar tutmasaydım gidiyor bu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Gemimiz battı. Allah rahmet eylesin. Su boşaltma tankından boşaltıyoruz suları. Arkadaşlar gemiyi şimdi salma vaktimiz geldi. Bakalım bir. Bakın nereden doluyor sence su arkadaşlar? Sizce? Bakın şu ufacık bir tane delik var galiba, oradan doluyor. Arkadaşlar Titanic modu yapalım mı bunu? Titanic mod dediğim yani yandan yaralım bir. Şuna bakın ya, rezalet oldu ya. Arkadaşlar ben bunu çıkartıyorum, denge bozuluyor bence. Ortadan delik bu sefer de. Titanic böyle deliğinden işte. Arkadaşlar ben bildiğiniz Titanic hayranıyım, bunu size söyleyeyim. <laughs> Nedense hiçbir al- alakam yok Titanic'le. Ellerimi tutayım geliyorum. Evet arkadaşlar, tam bildiğiniz Titanic'e benzemedi. Yarılış bi- biçimi. Ama biz de bakın şuradan ufacık bir logoya bakmayın yani. Kaseden yapıyoruz şu an biz burada. Dondurma kasesi. Gerçi yok, spoiler gibi, spoiler demeyeyim de işte reklama geliyor gibi gözüküyor ama bu reklam değildir arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani gidip de bir e, dıt markayla anlaşma yapmadık yani.
Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz gibi burayı yaktım. Hem bize reklama girmesin hem de bir de şey olmasın diye arkadaşlar. Siz görmüşsünüzdür tabi. Ortadan bu arada delik. Dıt olmuş yani kısacası. Oraya da şey yerleştireceğim. Aha yerden bir tane yaprak bulduk. Yaprağı <laughs> yerleştireceğim. Ne yapalım? O da yaş olsaymış keşke. Dur ben ağaçtan kopartayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağaç değildi işte sarmaşıktan. Görüyorsunuz yani üzülmeyin, bu adam ne vicdansız ne şey diye arkadaşlar. Ufacık bir şey ama. Hem bu şey bu zaten elim kirlendi iyice. Heh, şuraya yerleştirelim ki hafiften de tufa görevi olsun. Buradan bu arada iki B. Arkadaşlar bunu hemen ben yapayım. Şarjım bitiyor. Dıt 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 olacağız biz de. Tamam arkadaşlar, şimdi tamam bir atayım ben bunu suya. Arkadaşlar görün, ölecek, göreceksiniz. Ölüm anı geliyor. Evet.